Dur dur girme, içeride hasta var. Geç otur şuraya.
Asıl kendileri hasta. Polis misin? Belli belli polisin tipinden belli. Sabırsızsın bir de. Yalnız sakın benden önce girmeye kalkma, sırada ben varım. Tanışalım. Şule, Jale, Selma, Berna. Ne fark eder?
Berna benim kızımın adı.
Tamam Şule dersin. Narkotikten misin? Cinayet o zaman. Oh, kaç ceset gördün şimdiye kadar? Ben iki tane gördüm. Biri dedemin, doksan altı yaşında öldü. Boşanmışsın sen, niye boşandın? Boşanmışsın. Niye? E söyle. Of, ay çok sıkıcısın. Yeni tanıştığın birinin her şeyini anlatmaz mısın? Ben anlatırım. Karşıma çıkan ilk insana bütün hayatımı anlatabilirim.
Neden?
Bilmem, sebebi yok. Yani doktora sorarsan manik falan diyor yani. Manik neyse. Ben hep böyleydim.
İyi bir şey mi?
İyi iyi, bence iyi. Sence?
Bilmem.
<laughs> Senin kafa gitmiş zaten.
Şimdi gir içeriye.
Sen gir. Ben şu adamla bir konuşayım.
Ya otur. Aa, amma sinirli adam, otur. Ya sen gir yani, ben tuvalete gideceğim zaten. Çok sıkıştım. Gel hadi sen. Ne oldu? Tedaviye cevap vermedin.
Bırak lan kolumu.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Behzat adında bir komiser arıyorum. Kendisi burada mı acaba?
Ee, şu anda burada değil. Siz kimdiniz?
Ruh ve sinir hastalıklarından arkadaşıyım.
Pardon, anlamadım.
Sorun değil. Ee, kendisini nerede bulabilirim?
Çok pardon. Amirim?
Var mı bir gelişme?
Yok, şu Zekeriya denen adamı araştırıyoruz.
Ha, kim araştırıyor?
Gasp'tan Adnan.
Ha. Söyle o zaman acele etsin. Şu nakil yapılan çocuğun babasını aldınız mı içeri?
Aldık, Harun şu anda sorguda.
Anladım, tamam. Bir gelişme olursa beni ararsınız. Ben de bir saate kadar oradayım.
Ee, amirim, şu anda yanımda sizin arkadaşınız olduğunu iddia eden bir genç kız var.
Kimmiş?
Pardon, adınız neydi?
Şule, Jale, Berna ya da Selma ne fark eder değil mi onlar?
Şule, Berna, Selma gibi bir şeymiş.
İzninizle.
Selam, ben Şule, hatırladın mı? Tamam. Bir saat sonra. Görüşürüz.
Hoş geldiniz. Tavşan mı alacaksınız?
Yok, bende var zaten bir tane.
Öyle mi? Cinsi ne sizdekinin?
Tavşan.
<laughs> Genelde cinsi bilinmez zaten.
Ee, ben şey diyeceğim.
Buyurun.
Ee, nasıl bir yem almam lazım bu hayvanlara?
E, kaç yaşında tavşanınız?
O kadar işte.
Ya mesela şu iki üç aylık.
Ha, iki üç aylık o zaman.
Evet. Size o zaman tane yemlerden vereyim. Her gün otuz beş gram kullansın.
Hı.
Evet.
Başka?
Bir de tavşanlar lahana, havuç, e, ıspanak ve brokoli tarzı sebzelere bayılırlar.
Hı. He.
Alo abi. Neredesin? Tavşan manavı mı? Eyvallah. Abi bu Adil'in bahsettiği adamı tespit ettik. Ha. Evi kiraya veren emlakçıymış. Batıkent'te. Tamam ben Batıkent'e gidiyorum zaten. Tamam. E, o zaman yanına geliyorum. Tamam.
O zaman sen bana o söylediğin yemlerden ver. Bir de bir kilo brokoli ver.
Brokolimiz yok.
Niye yok?
O tür ürünleri manavdan bulabilirsiniz.
He.
Evet.
Hey, o yemden ver o zaman.
Peki, getiriyorum.
Selam. Hayvan mı alıyorsun yoksa?
Nereden çıktı sen be?
Nasıl olduğunu merak ettim. E, işim gücüm de yok zaten. Ne o, hayvan dedektifi mi oldun sen?
Bizim yemler ne oldu?
Buyurun, yeminiz hazır.
Nedir borcumuz?
on beş lira. Teşekkür ederiz, iyi günler.
Eyvallah.
Ne? Takip mi ediyor sizi?
Evet.
Neden? Bir şey mi yaptınız?
Hayır canım, ne münasebet.
Ay, çok affedersiniz. Saçmaladım. Kusura bakmayın. Bu sabah sizinle görüştüğümden bahsetmiştim ona. Cins bu adam ya. Ya şu koskoca alışveriş merkezini idare ediyorum. Bir şu adamı idare edemedim.
Şevket Bey, bakın yanlış anlamayın. Ben buraya onu şikayet etmeye gelmedim.
Tamam. Sizin için ne yapabilirim?
Bakın ben diyorum ki onunla bir konuşsanız, anlasanız derdi neymiş, niye böyle davranıyor ha?
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ben konuşurum onunla. Yani takip makip eder ama sapık değildir.
Öyle düşünmemiştim zaten.
Kusura bakmayın, ben de sizin başınıza bela açmış gibi oldum.
Ay dediğim gibi gerçekten ben onun nasıl olduğunu merak ediyorum. Kendim için endişelendiğim falan yok.
Olsun. Yani o yaşlı adama yakışır mı çoluklu çocuklu kadını takip etmek? Yani insan bir diyeceği varsa yanına gelir, anlatır, konuşur. Yani bu bir... Kusura bakmayın, sinirleniyorum. Şu halime bakın.
Tamam, sorun değil gerçekten.
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ben konuşacağım kendisiyle. Bu sorunu çözeceğim.
Peki. Teşekkür ederim.
İş yerimi nereden buldun sen?
Cinayetçiyim demedin mi sen bana?
Cinayetçiyim dedim de gel beni ziyaret et demedim ben sana.
E sonuçta açık adresini vermişsin. O dakikadan sonra ziyaret edip etmemek bana kalmış bir şey.
E tamam tamam be. E ne istiyorsun benden?
O gün Bahar tanımazlıktan geldin, onu soracaktım. Ne iş?
Sen Bahar'ı nereden tanıyorsun?
Dedesini tanıyorum, yakın arkadaşım. Arada aklı gider ama iyi adamdır.
Bahar'ı tanıyor musun, tanımıyor musun sen?
İsmen tanıyorum. Dedesine söz verdim, Bahar'ı tekrar evlendireceğim.
Dedesi mi istedi?
Evet. Adamcağızı kıramadım, kabul ettim. Adaylarımdan birisini alabilirsin aslında.
Saçma sapan konuşma be.
Tamam tamam, gerginlik yaratma. Hem unuttun galiba, benim adı konmamış hastalıklarım var.
Selam amirim. Bu bayan kim?
Bayan lafından nefret ederim. Kim bu?
Ne iş amirim?
Uzatma lan. Yürü hadi. Yürü lan. Sen de yaşına uygun bir şeyler bul.
Günaydın.
Günaydın.
Hem çok vaktinizi almayacağım. Tek soruluk bir anket hazırlıyorum. Katılmak ister misiniz?
Neymiş?
Hangi müzik türü olmasa da olurdu.
Kol bastı.
Ya dur. Aa, ama balık hafızalıymışsın be Şule, ben tanımadın mı? Tanımadım.
Ha, sen şu çatlak kızsın.
<laughs> Sen çok normalsin de.
Beni yurttan attılar da bir süre sende kalabilir miyim?
Benim adresimi nereden buldun sen?
Google'da ismini arattım. Cebeci Spor'a üyeymişsin. Kulübe gittim. Orta üçlüde herkes tanıyor zaten seni orada. Eskiden stoper misin? Stoper ne demek?
Stoper.
Hı.
Top geçer adam geçmez demek.
Hı. Neyse işte oradan birinden aldım adresi.
Senin arkadaşın falan yok mu ya?
Yok. Dün zaten üst katta ev sahibinde kaldım. Çok tatlı bir kadın. Bahar'ın dedesiyle aralarını yapabilirim istersen.
Ne diyorsun sen be?
Bunu kesip yemek için beslemiyorsun değil mi?
Evet, belki kesip yemek için besliyorum. Belki ben manyağın biriyim. Sen hiç korkmuyor musun benden bakayım ha?
Sen polis değil misin? Kalabileceğim daha güvenli bir yer olabilir mi benim?
Olamaz tabii. Olmaz. Burada olmaz. Ha. Akşam geldiğimde gitmiş ol.
Peki.
Bırak o tavşanı. Ne yapıyorsun sen be?
Pilates.
Neden?
Programı yapan kadının psikolojisini çözmeye çalışıyorum.
Neden?
Çok pozitif. Belki bana da bir faydası olur.
Sen ortalığı niye topladın?
Eve niye gelmedin?
Sana ne? Görevdeydim.
Yemezler. Evi niye topladım? Çünkü tavşanın öksürüyordu. Tozdan kirden ölecek hayvan haberin yok.
Tavşanlar öksürmez.
Seninki öksürüyor. Kahvaltı yaptın mı?
Yok. Hemen çıkacağım şimdi.
Dur. Sürprizim var. Gençler Birliği maçına iki bilet aldım.
E bende iki tane kombine vardı. Para vermeseydin keşke.
O zaman senin kombinelerle gireriz. Bunları da stat girişinde kara borsadan satarız. Ne dersin? Nasıl fikir?
Berbat bir fikir. Sen şuraya telefonunu yazsana.
Peki.
Bazen yavrularını öldürürler. Ama hep başka topluluklardan gelmişleri veya yeni bir erkek dışarıdan gelip almıyor.
Şule.
Göçebe bir aslan ve dişi bir aslan.
Ve uzun süre beraber Ama topluluk aslanları sadece
Oğlum var ya efsane maçtı. Çok şey kaçırdım.
Sen yalnız mı gittin maça?
yavruları çiftleşmek için olur.
Alkaralarla izledim ya.
Çiftleşmek aslanların tek vazgeçemedikleri işidir.
Efsane adamlar.
Öyledirler.
Belirli bir çiftleşme zamanı yok.
Seni herkes tanıyor tribünde ha. Bayağı popülersin.
O yüzden dişiler çiftleşme dönemine girdiğinde
E tabii canım. Sen asıl benimle gideceksin. O zaman göreceksin sen Alkara'yı.
Haftaya gideriz artık.
Olur.
Ne izliyorsun?
Flört eden çiftler genelde topluluktan ayrılır ve iki üç
Vahşi Kedilerin Günlüğü.
Hı.
gün için uzak durur.
Şu fotoğraftaki kim?
Bir dişi aslan bir erkeği genelde yavruları en azından on sekiz aylık olana kadar kabul etmez ve
Babam.
Şu girişteki ördeği kim çizdi peki?
dişiyi çok seçicidir. Bazı dişiler devamlı
Ördeği diyorum, kim çizdi girişteki?
tercih ederler.
Ben yatıyorum. Hadi yatalım.
Çok korktum Bahar.
Hmm, korktu. Birden pat diye bayılınca panikledi kadın.
Doktor ne dedi?
İstirahat etmesi gerekiyormuş ama evde kalmak istedi.
Ne oluyor lan?
Yok bir şey amirim, yok. Bayıldı.
Aç mısın?
Bahar'ı eve bıraktın mı lan sen?
Hallettim onu. Merak etme.
Hop hop hop. Hop hop hop. Ne oluyor? Ben Bahar'a benzemem, yatıyorsun yerine. Bakma öyle, yat.
Sen burada mı kalacaksın böyle?
Geçici bir süre.
Allah Allah. Hangi okulda okuyorsun?
ODTÜ.
Hmm. How old are you? Where are you from?
<laughs> Ciddi misin sen?
Ya. Ne oldu? Hani ODTÜ'de İngilizce eğitim vardı? Öyle suratıma baktın aval aval.
Merkez kırk beş otuz dört, Merkez kırk beş otuz dört.
kırk beş otuz dört merkez.
Cinayet ihbarı aldık. Çayyolu Kartal Sokak sekiz numara.
Anlaşılmadı. Kaç numara?
Çayyolu Kartal Sokak sekiz numara.
Anlaşıldı, tamam.
Kaç ceset gördün şimdiye kadar?
Vallahi bilmiyorum. Allah Allah. Amirim sen niye kalktın ya?
Konuşma lan. Beraber gideceğiz işte. Yürü.
Allah Allah.
İyi tamam git ama çok geç kalma.
Aa, şey, merhaba. Ben sanırım yanlış geldim.
Kime bakmıştınız?
Ee, Behzat Bey'in evine.
Burası ama kendisi şu an burada yok. Ha ben seni tanıyorum. Bahar'sın sen.
<laughs> Ben seni çıkaramadım. Tanışmış mıydık?
Tanışmadık. Ama dedenizle muhabbetim var. Klinikte denk geldik bir iki kere. Şule ben.
E, merhaba, memnun oldum. Ben artık başka zaman gelirim.
İki saniye bekleyin. Ben de tam çıkıyordum. Üstüme bir şey alıp hemen geliyorum.
Peki. Efendim oğlum?
Alo anne, neredesin?
Dedendeydim, az önce çıktım.
Ya ben de dedeme geldim. Uzaklaşmadıysan birlikte dönelim.
Tamam tamam, okulun oralardayım, hemen geliyorum, tamam mı? Görüşürüz canım.
Gidebiliriz.
Peki.
Dün sizi bıraktıktan sonra fenalaşmış. Harun getirdi eve.
Arabada fenalaştı, yanındaydım. Yani o kadar yat dedim hastanede. Yok, dinletemedim.
Ben de evde yatıramadım ki zaten. Adam kimseyi dinlemiyor. Vallahi süper. Takdir ediyorum artık.
Dinlemez o, dinlemez. Kimseyi dinlemez. Eskiden de öyleydi. Behzat'ta mı kalıyorsun?
Geçici bir süre. Ben şimdi ufaktan ayrılayım. Yoksa okula geç kalacağım.
Peki, tamam. Behzat'a selam söyle.
Söylerim. Mehmet amca nasılsın?
Ulaş.
Merhaba.
<laughs> Oğlum Ulaş.
Merhaba Ulaş, Şule ben. İstersen Jale de diyebilirsin.
Olur.
Buralara uğrarsan kapımı çal. Parkın karşısındaki evde oturuyorum. Başkomiserin evi dersen gösterirler hemen zaten. Benim biraz acelem var. Kaçıyorum artık. Kaçıyorum.
Güle güle.
Nasıl koyduk ama?
Çok fena. Bugün Bahar seni görmeye geldi.
Öyle mi?
Dedesinin evi burada. Yakınsınız bayağı.
E, niye haber vermedin?
Acelem vardı.
Ne konuştunuz?
<laughs>
Bir dakika ya, bir dakika. Ne konuştunuz?
Senden bahsettik.
Ha.
Bence Bahar'la evlensen. Hazır iki çocuk da var, yenisini yapmakla uğraşmazsınız. Hem hayatın bir düzene girer, içkiyi falan azaltırsın. Gerçi Bahar'la olacak iş değil, zor biraz.
Niye? Hazır iki çocuk da var.
<laughs> Dalga geçsen. Hayatın bazı gerçekleri var.
Neymiş o gerçekler?
Bir kere Bahar çocuklarını mutlu etmek istiyorsa babalarını yani eski kocasını hayatından çıkaramaz. Çocuk derken de on üç on dört yaşlarındaki Ulaş'tan bahsediyoruz. Iron Maiden dinleyen bir çocuğa üvey babalık mı taslayacaksın? <laughs> Çocuğun hayatını Kemalettin Tuğcu romanına çevirirsin iki dakikada. E, özetle Bahar yüzde seksen altı eski kocasına geri döner.
Siz felsefeciler hep böyle fazla mı konuşursunuz?
Çok konuşuruz ama icraata gelince kılımız kıpırdamaz. Ne yapacaksın sen?
Bir soruşturmaya gideceğim.
Tek başına mı?
Yok, çocuklar da gelecek.
Ben de geleyim mi?
Gel.
Oley!
Yalanın varsa ekmek çarpsın, eşek tepsin, evin yansın, gözün kör olsun. Eşek tepsin, evin yansın,
Çok sıkıldım. Ne zaman gözaltına alacaksın?
Ya takılıyoruz işte. Program bitsin, alırız.
Severim valla. Kafamı da bozma, canımı da sıkma, söverim valla. Kafamı da bozma, canımı da sıkma, döverim valla.
İyi akşamlar.
Sen nereden çıktın lan?
Ben çağırdım.
Merhaba Şule ben. Korkmana gerek yok, amirinin ev arkadaşı.
Evet.
Birbirimize karışmıyoruz.
Kuyumcuya gitti mi lan sen?
Gittim amirim. Ha gitti gitti. Gidip altın almıştır bu. Kaset alacaktım biliyorsun değil mi?
Amirim görüntüler bilgi işlemde. Görgü tanığıyla da konuştum, yarın geliyormuş, bir sorun yok.
Niye yarın lan?
Amirim işi varmış herhalde.
Lan cinayetten daha önemli iş mi olur be?
Şşş. Kimi arıyorsun sen?
Akbaba'yı aradım, kapalıydı. Hüseyin abi arıyor. Kesin oradadır.
Akbaba. Telefon sana. Hayalet arıyor.
Abi benim burada olduğumu nereden biliyorlar?
Bürodan çok burada vakit geçiriyorsunuz be oğlum.
Alo. Ha, meyhanedeyim. Yok be aga, siz takılın. Benim hiç keyfim yok bugün.
Abi gelsene işte, hep birlikteyiz ya.
Yok lan vallahi. Gelmeyeyim ben. Ha. Öyle bir şeyler ya.
İyi tamam abi, eyvallah, sen bilirsin.
Neymiş lan?
Bilmem, özel bir konuymuş, gelmiyor.
Hoş geldiniz amirim. Beni emretmişsiniz.
Geç bakalım şöyle.
Ağzına sağlık kardeşim, çok iyiydin. On numara.
E, eyvallah, sağ olasın.
Toygar'la ilgili birkaç şey soracağız sana. Kardeşin miydi senin?
Üvey kardeşim abi. Yok.
Peki Alpay Bey, bu Toygar'dan para istediniz, o da vermedi diye siz ona saldırdınız mı?
Yok öyle bir şey olmadı ya. Saldırı maldırı yok. Para ihtiyacım vardı. Sen de varsa ver dedim. Hepsi bu.
Ne sıklıkla görüşürdünüz kardeş?
Ya pek görüşmezdik. Şimdi ölünün arkasından konuşmak gibi olmasın ama kendisi yavşan tekiydi, affedersin.
Yapma ya.
Hakir görürdü beni.
Niye lan?
Ya bu operacıydı ya.
Ha.
İşte yüksek sanat ayağına beni küçümserdi böyle. Türkücüyüz abi.
Vay şerefsiz.
Önceki akşam neredeydin peki?
Buradaydım abi. Müşteriler, çalışanlar şahidimdir. Zaten buranın müşterileri demirbaştır. Birini çevir sor.
Gerek yok, gerek yok.
Abi bendensin benden.
Hesap...
Hesap yok. Yok.
Lan bırak oğlum, getir hesabı. Hesabı ödeyeceğiz işte biz. Kaç para?
Yüz altmış lira.
Ne diyorsun lan, adam mı soyuyorsun sen?
Emniyet değil mi? Pardon amirim. On altı lira.
Lan doğru düzgün hesap alsana lan.
Kırk lira iyi mi?
Öyle.
Bir dahaki sefer abi bendensin o zaman. Tamam?
Hocam ağzına sağlık tekrar.
Yine bekleriz, yine bekleriz. Hoşça kalın. Buyurun.
Sen Selim'i niye kıskanıyorsun?
Ne kıskanmaz kızım, yok öyle bir şey.
Hı hı, evet. Oğlum çok çaktırıyorsun. Biraz içinde yaşa, içine at bazı şeyleri.
Allah Allah.
Sevdiğin kız Selim'e mi aşık? E doğal. Selim senden daha yakışıklı. Ama takma kafaya, kadınlar böyledir. Kendilerini sevmeyen erkekleri seni seviyorum dedirtmeye bayılırlar.
Haklısın. Ne yapayım? Bu sevda kalbime bir gece kondu. Gülme.
Hı hı.
Allah Allah.